Öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi'nden on dört Mayıs'ta yapılacak seçimler için toplamda otuz yedi tane birbirinden değerli, birbirinden kıymetli otuz yedi arkadaşımız başvuru yaptı. Tabii bu süreç içerisinde sekiz arkadaşımız listeye dahil oldu. Ancak burada hepsi birbirinden değerlidir. Ee, biz sekiz kişi değil, otuz yedi arkadaşımızla birlikte sahada olacağız. Allah nasip ederse. Teşkilatlarımızla birlikte. on dört Mayıs'ta Allah izin verirse güzel bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız tekrardan yüksek bir oyla ilk turda bu işi kapatacak. Aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en yüksek oyu, e, oranıyla temsil edeceğini umut ediyoruz. Şu şekilde biz heyecanımızı e, listedeki sıralamadan almayız. Biz heyecanımızı, duygularımızı, enerjimizi fikirlerimizden alırız. Geçmişimizden alırız, tarihimizden alırız, hedeflerimizden alırız, ülkümüzden alırız, teşkilatımızdan alırız. O nedenden dolayı biz de bir olmuş, sekiz olmuş ya da listeye girememişiz. Hepimiz aynı heyecanla sahada çalışacağız Allah izin verirse. Şu şekilde bugün e, esnaf ziyaretinde bulunduk e, Kahramanmaraş'ın. Tabii yaralar hızlı bir şekilde sarılmaya başlanmış durumda. Onu gördük. Tabii eksikler var mı? Eksiklerimiz var halen. E, şu an geçici olarak e, bir şekilde ticaret yapabilecekleri mekanları e, elde edilmiş diyelim. Mekanlar kurulmuş. Şu an geçici olarak oralarda şu an ticari faaliyetlerini yürütüyorlar. Ancak bir an önce, bir an önce bu esnafımızın kalıcı olarak ticaret yapabilecekleri yerleri inşa etmek gerekli. En büyük sıkıntının bu olduğunu düşünüyorum esnaf açısından. İnşallah bu da kısa sürede çözüleceğini düşünüyoruz.